Arkadaşlar, sayı basamaklarıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başlayalım isterseniz. Ee, elimizde A, B, C şeklinde üç basamaklı bir tane sayımız olsun. Burada A, B, C dediğimiz C bizim birler basamağımızı oluşturuyor. B dediğimiz ifade bizim onlar basamağımızdır. A dediğimiz ifade ise bizim yüzler basamağımızdır arkadaşlar. Bunu şu şekilde düşünün. Mesela üç yüz on iki gibi bir sayı olsun. Bu iki dediğimiz ifade birler basamağı, bir dediğimiz ifade onlar basamağı, üç dediğimiz ifade de bizim yüzler basamağını oluşturuyor. Ee, bunun çözümlemesini nasıl yapıyoruz peki? A bizim yüzler basamağımızdı. O yüzden A çarpı yüz diyoruz. Artı B bizim onlar basamağımızdır. O yüzden B çarpı on diyoruz. C dediğimiz ifade de bizim birler basamağı olduğu için C çarpı bir diye ifade ediyoruz bunu. Bunları toparladığımız zaman yüz A artı on B artı C dediğimiz ifadeyi elde etmiş oluruz. Ee, isterseniz üç yüz on iki sayısını bu çözümlemeye göre yapalım. A dediğimiz ifade burada üçtür. yüz A dediğimiz ifade yüz çarpı üç olur. Artı B dediğimiz ifade burada birdir. on çarpı B dediğimiz ifade de on çarpı bir olur. Artı C dediğim ifade de ikidir. Ee, o da C çarpı birden yani iki çarpı birden iki olur. Ee, şimdi toparlamaya çalışalım. yüz çarpı üçten burası üç yüz artı on çarpı birden on, iki çarpı birden iki olur. Ee, bunları topladığımız zaman üç yüz, üç yüz on, üç yüz on iki sayısını elde etmiş olurum. Ee, bunların çözümlemesini de bu şekilde yapıyormuşuz. <clears throat> Bu sayıya bakalım arkadaşlar. iki bizim birler basamağımız, sekiz onlar basamağımız, beş yüzler basamağımız. Bizim e, burada çözümleme yaparken iz, e, izleyeceğimiz yol beş çarpı yüz diyorum. Çünkü beş dediğim ifade benim yüzler basamağım. Ondan sonra sekiz çarpı diyorum on artı iki çarpı birden arkadaşlar. Bunun çözümlemesini de bu şekilde yapıyoruz. Bunları topladığımız zaman zaten bu sayının kendisini elde etmiş oluruz. Burada da birler basamağımız dörttür. Onlar basamağımız dokuzdur. Yüzler basamağımız altıdır. Binler basamağımız üçtür. Bunun çözümlemesini yaptığımız zaman üç çarpı bin diyorum. Çünkü benim binler basamağım üç rakamıdır. Artı diyorum. altı çarpı yüz. Çünkü benim yüzler basamağımı altı oluşturuyor. Artı dokuz çarpı on artı dört çarpı bir. Bunun da çözümlemesini bu şekilde yapıyorum. Aynı şekilde bunu da topladığım zaman bu sayının kendisini elde etmiş olurum zaten. Burada da arkadaşlar birler basamağı gördüğünüz gibi B'dir. Onlar basamağımız da A'dır. Bunun çözümlemesini de on çarpı A artı bir çarpı B şeklinde yapıyoruz. Buraya geçelim şimdi. Bu da burada da yüzler basamağımız A'dır. O da yüz çarpı A artı onlar basamağımızı B oluşturuyor. on çarpı B artı birler basamağımızı C oluşturuyor. bir çarpı C şeklinde bunun da çözümlemesini yapıyoruz. <clears throat> Buna geçelim şimdi. Yüzler basamağımızı A oluşturuyor. O yüzden yüz çarpı A diyorum. Artı e, onlar basamağımı da A oluşturuyor. O yüzden on çarpı A diyorum. Birler basamağımı da A oluşturuyor. bir çarpı A şeklinde bunu da çözümlemesini bu şekilde yapıyormuşum. Son olarak bunu yapalım. E, yüzler basamağımı gene A ifadesi oluşturuyor. yüz çarpı A derim ben buradan. Artı onlar basamağımı gene A ifadesi oluşturuyor. on çarpı A derim. Artı birler basamağımı B oluşturuyor. O da bir çarpı B şeklinde bunun da çözümlemesini yapmış olurum arkadaşlar. Devam edelim. Bu örneklere bakalım şimdi. Arkadaşlar uzun uzun yazmamıza gerek yok. Burada e, A B artı B A dediğimiz ifade, böyle bir baktığımız zaman burada on tane A var. Çünkü burası onlar basamağı. Burada da bir tane A var ve toplam şeklinde oldukları için ben bunu on bir A şeklinde yazabilirim. on A buradan, bir tane A da buradan, on bir A artı derim çünkü arada artım var. on tane B burada, bir tane B de burada, on bir B şeklinde yazabilirim ve bunu on bir parantezine A artı B şeklinde alabilirim. Herhangi bir engelim yok. <clears throat> Bunları da bu şekilde yapıyormuşuz. Buna bakalım şimdi. Arkadaşlar on tane A burada var. Eksi demiş. Bir tane A da buradan. Burası dokuz A olur. Arada eksi olduğu için eksi yazıyorum. on tane B burada. Bir tane de B'yi buradan çıkardığımız zaman bu da dokuz B ifadesini verir bize. Bunu da dokuz parantezine aldığımız zaman A eksi B şeklinde yapabiliriz. İsterseniz bunu uzun uzun yapalım. Kafanız karışmasın. Ee, A B eksi B A dediğim ifade on tane A burada var. Artı bir tane B burada var. Eksi diyorum. on tane B Ee, eksi diyorum. Bir tane A var. Buradaki eksi hem B'nin hem de A'nındır arkadaşlar. Orada herhangi bir kafa karışıklığınız olmasın. on A'dan bir tane A çıkardığım zaman buradan dokuz A gelir. Ee, eksi diyorum. Eksi on B artı B'den de dokuz B gelir. Ben bunu dokuz parantezine aldığım zaman A eksi B ifadesini elde etmişim. Ee, yukarıda da yazmışım zaten gördüğünüz gibi. Buraya bakalım şimdi. Ee, arkadaşlar yüz tane A, bir tane de A burada var. yüz bir A artı, çünkü arada artı işaretim var. Ee, on tane B burada var. yüz tane B de burada var. yüz on B artı diyorum. on tane C burada var. Bir tane de C burada. on bir C şeklinde ben bunun çözümlemesini yapabilirim. Buraya geçelim şimdi. yüz tane A'dan bir tane A çıkardığım zaman doksan dokuz A ifadesini elde ederim. on B, on B bunlar birbirini götürür. yüz tane, bir tane C'den yüz tane C çıkardığım zaman burası da doksan dokuz C'yi verir bana. Ben bunları doksan dokuz parantezine aldığım zaman A eksi C ifadesini elde etmiş olurum. Gördüğünüz gibi burada B'ler birbirini götürdü. Çünkü ikisi de onlar basamağını oluşturuyor. Burayı da geçiyorum. <clears throat> Bu soruyu çözelim şimdi. A B C ve C B A üç basamaklı sayılar ve A B C eksi C B A eşittir üç yüz doksan altı vermiş. Ee, olduğuna göre A eksi C farkı kaçtır diye sormuş bize. Arkadaşlar yüz tane A var burada. Eksi demiş, bir tane A'yı ben çıkarırsam doksan dokuz A ifadesini elde etmiş olurum. Gördüğünüz gibi B'ler onlar basamağını oluşturduğu için onlar birbirini götürüyor zaten. Eksi diyorum. Bir tane C'den yüz tane C çıkardığım zaman burasını da doksan dokuz C şeklinde bulmuş olurum. Bu ifadem neye eşitmiş? üç yüz doksan altı sayısına eşitmiş. Şimdi ben bunu doksan dokuz parantezine alırsam A eksi C gibi bir ifade oluşur. Bu da zaten üç yüz doksan altıya eşitmiş. Bunu dağıttığım zaman zaten bu yukarıdaki ifadeyi elde etmiş olurum. Ee, bizden A eksi C farkını istediği için ben her tarafı doksan dokuza böldüğüm zaman A eksi C farkını e, dört bulmuş olurum arkadaşlar. Bu sorumuzu da bu şekilde çözüyoruz. Bu örneğe bakalım şimdi. <clears throat> A B ve B A iki basamaklı sayılar ve A B artı B A eşittir yüz otuz iki vermiş olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diye soruyor. Bunu da bir önceki soruyla mantığı aynıdır arkadaşlar. Soruların hepsinin mantığı aynı aslında. Burada on tane A var. Bir tane de A burada var. on bir A olur. Artı diyorum çünkü arada artı var. on tane B burada. Bir tane B de burada. on bir B derim. Eşitmiş yüz otuz ikinin kendisine. Ben bunu on bir parantezine aldığım zaman A artı B ifadesini elde etmiş olurum. Bu da yüz otuz ikiye eşitmiş. Benden A artı B'nin toplamını istediği için <clears throat> ben her tarafı on bire böldüğüm zaman e, A artı B ifadesini on iki bulmuş olurum arkadaşlar. Bunu da bu şekil çözüyormuşuz. <clears throat> Bu soruya bakalım şimdi. Ee, gene benzer bir soru. A B eksi B A eşittir elli dört demiş. Bu sefer de A eksi B farkını bizden sormuş. Ee, bunu isterseniz uzun yolla yapayım arkadaşlar. Kafanıza tam oturması adına. Bunu çözümlediğim zaman on A artı B ifadem olur. Eksi bunu çözümlediğim zaman on B eksi A ifadesini elde etmiş olurum. Bu da elli dördün kendisine eşitmiş. on A'dan bir tane A çıkardığım zaman dokuz A olur. Artı B eksi on B dediğim ifade de eksi dokuz B'nin kendisine eşit olmuş olur. Bu da elli dörde eşitmiş. Bunu dokuz parantezine aldığım zaman ben A eksi B ifadesi eşittir elli dört olur. Ee, yani dokuz A eksi dokuz B ifadesi elli dördün kendisine eşitmiş. Benden A eksi B'yi istediği için ben her tarafı dokuza böldüğüm zaman A eksi B ifademi elli dört bölü dokuzdan altı bulmuş olurum. Bu da benim sorumun cevabıdır. Bunu da geçiyorum. Bu soruya bakalım şimdi. A B iki basamaklı bir sayı, A B iki basamaklı bir sayı, C bir rakam olmak üzere böyle bir ifade vermiş olduğuna göre C kaçtır diye soruyor bize. Yapalım arkadaşlar. Bunun çözümlemesini yaptığım zaman ben on A artı B olur. Ee, yapmam gereken bu eksiği parantez içerisine dağıtmak. O da dağıttığım zaman eksi A olur. Eksi B olur. Eksi C olur. Bu da kırk bir sayısına eşitmiş. Ee, on A'dan bir tane A çıkardığım zaman dokuz A kalır. Artı B eksi B birbirini götürür ve burada sadece eksi C ifadem kalır. Bu da kırk bire eşitmiş. Arkadaşlar C bir rakam, A B iki basamaklı bir sayıymış. <clears throat> Ben burada A'ya getirip altı dersem, mesela dört dersem otuz altı olur. Benim işimi görmez. altı dediğim zaman elli dört olur. Arkadaşlar A eşittir altı için diyorum. Burası elli dört eksi C eşittir kırk bir olur. C dediğim ifadeyi de ben buradan on üç bulurum. Fakat on üç bir rakam değildir. O yüzden A'ya altı diyemem. A'ya diyebileceğim tek ifade benim beştir. Ee, A eşittir beş için diyorum. dokuz çarpı A dediğim ifadeyi beş seçmiştim. <clears throat> Eksi C eşitmiş kırk bire. dokuz kere beş kırk beş eksi C eşittir kırk bir olur. Ee, buradan C dediğim ifadeyi ben dört elde etmiş olurum. Sorunun benden istediği zaten C kaçtır diye sormuş. C'yi de dört buldum. Hızlı bir şekilde tekrar edeyim. A B sayısının çözümlemesini yaptım. on A artı B şeklinde bu eksiği parantez içlerine dağıttım. Sonucum kırk bire eşitmiş. Buradan dokuz A eksi C dediğim ifade kırk birin kendisine eşitmiş. A'ya altı dediğim zaman C on üç olur. on üç de bir rakam değildir. O yüzden A değerini küçültmek zorundayım. A'ya getirip beş dediğim zaman bu ifade kırk beş eksi C eşittir kırk bire eşit oldu. Buradan da C ifademi dört bulmuş oldum arkadaşlar. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Bu soruya geçelim şimdi. A B C üç basamaklı bir sayı ve A eşittir iki B ve B büyüktür C olduğuna göre bu koşulu, bu koşula uygun kaç farklı A B C sayısı yazılabilir? Ee, arkadaşlar bu konunun en berbat soruları bunlardır. Çünkü e, bayağı bir uğraştırıyor insanı. Zor değil ama dikkatli bir şekilde çözmediğimiz zaman gözden bir şeyler kaçabilir ve sonucu e, yanlış elde etmiş olabiliriz. O yüzden dikkatli bir şekilde çözmek zorundayız. Yazalım sayımızı. A, B, C sayısı arkadaşlar üç basamaklı bir sayıymış. A eşittir iki B diyor. Ben B'ye getirip sıfır yazarsam A sayım da sıfırın kendisine eşit olur. Sıfırla başlayan üç basamaklı bir sayı olmaz. O yüzden ben B'ye en e, küçük değerinden başlayayım. Yani bir vereyim. B'ye bir verdiğim zaman A dediğim ifade iki olur arkadaşlar. Ve B büyükmüş C. Benim burada yapmam gereken nedir arkadaşlar? Ben tek tek e, A, B, C değerlerini buraya yazayım. B büyüktür C dediği için ben C'ye de burada sıfır vermek zorundayım. Başka da bir şey veremem. Mesela bir versem B ile eşit olur. iki versem e, C B'den büyük olur. Olmaz. O yüzden yapmam gereken C'ye burada sıfır vermek. Yani A, B, C sayımın bir tane değeri iki yüz onmuş. <clears throat> Şimdi kalkıp B'ye iki veriyorum. B'ye iki verdiğim zaman A dediğim ifade dört olur arkadaşlar. Ee, B büyüktür C demiş. Benim yapmam gereken nedir? C buradan sıfır değerini alır. Yani dört yüz yirmi olur. Bir de C dediğim ifade bir değerini alır. dört yüz yirmi bir olur. Çünkü B büyüktür C demiş. B C'den büyük. B C'den büyük. dört yüz yirmi iki dersem B ile C birbirine eşit olur. dört yüz yirmi üç dersem B bu sefer C'den küçük duruma düşer. O yüzden bunu diyemiyorum. B'ye getirip şimdi de üç vereyim arkadaşlar. B'ye üç verdiğim zaman iki kere üçten A dediğim ifade altı olur. Şimdi <clears throat> B C'den büyük olduğu için ben buraya sıfır verebilirim. bir verebilirim, iki verebilirim ama üç veremem. üç verdiğim zaman ikisi birbirine eşit oluyor. Yani bu sayım altı yüz otuz olabilir, altı yüz otuz bir olabilir, altı yüz otuz iki olabilir. Başka da bir şey olmaz. Şimdi B'ye dört değerini vereyim. B'ye dört dediğim zaman A dediğim ifade sekiz olur. Buradan C'ye verebileceğim ifadeler sıfırdır, birdir, ikidir, üçtür. dört verdiğim zaman B ve C birbirine eşit olur. dörtten büyük sayılar verdiğim zaman zaten sağlamıyor. Buradan da sekiz yüz kırk olabilir. sekiz yüz kırk bir, sekiz yüz kırk iki, sekiz yüz kırk üç. <clears throat> Şimdi kalkıp B'ye beş verelim arkadaşlar. B'ye beş verdiğimiz zaman A dediğim ifade on olur. on da bir rakam değildir. A yerine on yazdığım zaman burası üç basamaklı bir sayı olmaktan çıkar. O yüzden A, kaç tane farklı A B C sayısı yazılabilir demiş. Yazılabilecek A B C sayıları bunlardır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane A B C sayısı yazabiliyormuşuz. Burayı da geçiyorum. <clears throat> Bu soruya geçelim şimdi. üç basamaklı bir doğal sayının arkadaşlar A, B, C şeklinde üç basamaklı bir doğal sayımız olsun. Birler basamağını iki arttırmış. Birler basamağını iki arttırmış. Onlar basamağını beş azaltmış. Yüzler basamağını üç arttırmış. Arkadaşlar bu A B C sayımız e, ne olsun? Misal bir tane örnek verelim. E, dört olsun, altı olsun, iki olsun. dört yüz altmış iki gibi bir tane sayımız olsun. E, ne demiş yeni sayımız? Birler basamağı iki arttırılmış. Yani birler basamağı iki iken dört olmuş. Onlar basamağını beş azaltmış. Yani onlar basamağım altı iken beş azalttığım zaman bir olur. Yüzler basamağını da üç arttırmış. Yüzler basamağı dört iken üç arttırdığı zaman yedi olmuş ve yeni sayı eski sayıdan ne kadar büyüktür? Yani bu dört yüz altmış iki dediğimiz sayı ne kadar artmış diye soruyor bize. Bizim yapmamız gereken nedir? yedi yüz on dörtten dört yüz altmış ikiyi çıkarmak. dörtten ikiyi çıkardığım zaman iki, on bir, on birden altıyı çıkardığım zaman beş. Burada altı kalmıştı. altıdan dördü çıkardığım zaman iki, yani iki yüz elli iki artmış diyoruz arkadaşlar. Peki bunu illaki değer vererek mi çözmek zorundayız? Öyle bir zorunluluğumuz yok arkadaşlar. Nasıl çözebiliriz? A sayısı üç artmışsa ve yüzler basamağıysa bu sayı artı üç yüz artmış demektir. B sayısı beş azalmışsa onlar basamağı olduğu için eksi elli azalmış deriz. Çünkü onlar basamağıdır. C sayımız iki artmışsa bu da birler basamağı olduğu için artı iki artmış diyoruz. Buradan da zaten üç yüzden elliyi çıkardığımız zaman iki yüz elli olur. iki ile topladığımız zaman iki yüz elli iki sayısını elde etmiş oluruz. Bunların çözüm yolu da bu şekilmiş arkadaşlar. Burayı da geçiyorum. Şimdi bunlardan biraz bahsedelim. İki basamaklı rakamları birbirinden farklı, iki basamaklı rakamları birbirinden farklı en büyük e, tek sayı dediğimiz arkadaşlar. İki basamaklı ve rakamları birbirinden farklıysa arkadaşlar ben en büyük rakamım olan dokuzu, dokuzu seçerim ve tek sayı dediği için getirip buraya yedi yazarım. sekiz yazamam çünkü sekiz yazdığım zaman doksan sekiz sayım benim bir çift sayı olur, tek sayı olmaz. Buna bakalım şimdi. üç basamaklı en küçük pozitif çift sayı. üç basamaklı en küçük pozitif çift sayı arkadaşlar. Rakamları farklı, herhangi bir şey dememiş. Ee, en küçük pozitif çift sayımız arkadaşlar yüzdür. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. üç basamaklı rakamları farklı en küçük pozitif çift sayı. Arkadaşlar bir seçerim. Ondan sonra en küçük olması için sıfır seçerim. Rakamları farklı dediği için ve çift dediği için ben getirip buraya iki yazarım. yüz iki dediğimiz ifade de üç basamaklı rakamları farklı en küçük pozitif çift sayıymış. iki basamaklı en küçük negatif tam sayı nedir peki arkadaşlar? O da eksi doksan dokuzun kendisidir. iki basamaklı en küçük negatif tam sayımız eksi doksan dokuzdur. iki basamaklı en büyük arkadaşlar en büyük negatif tam sayımız ise eksi ondur. Çünkü eksi olduğu zaman sayının değeri e, küçüldükçe ifadenin değeri artıyordu. En küçük negatif tam sayımız eksi doksan dokuzdur. En büyük negatif tam sayımız da eksi onun kendisine eşitmiş.
Bu örneği çözelim şimdi. üç basamaklı en büyük pozitif tam sayı arkadaşlar. üç basamaklı en büyük pozitif tam sayı. Rakamları farklı gibi bir şey söylememiş arkadaşlar. Ben üç basamaklı en büyük pozitif tam sayıyı dokuz yüz doksan dokuz şeklinde alabilirim. İle demiş üç basamaklı rakamları farklı en büyük negatif tam sayı. Rakamları farklı en büyük negatif tam sayı. Arkadaşlar o da eksi en büyük dediği için, rakamları farklı dediği için eksi yüz iki alırım ben. Bu sayıların toplamı kaçtır demiş. Ben bunları topladığım zaman dokuz yüz doksan dokuz artı eksi yüz iki dediğim ifade dokuz yüz doksan dokuzdan yüz ikiyi çıkartmam anlamına geliyor. dokuz yüz doksan dokuzdan ben yüz ikiyi çıkardığım zaman yedi, buradan dokuz gelir. Buradan da dokuzdan bir çıkardığım zaman sekiz olur. Sorumun cevabı sekiz yüz doksan yediymiş. Bunu da bu şekilde çözüyormuşuz. Son olarak bunlara bakalım. Ee, rakamları farklı üç basamaklı üç doğal sayının toplamı en az kaçtır arkadaşlar? Rakamları farklı üç basamaklı üç doğal sayı. Yani bu üç doğal sayının farklı olduğunu söylemiyor bize. Her sayının sadece kendi aralarında rakamları farklı diyor. Ee, ben toplamı en az kaçtır dediği için bu üç basamaklı sayıyı en küçük seçmek zorundayım. Mesela bir yazdım arkadaşlar. Zaten üç basamaklı olabilmesi için benim yüzler basamağımın en az bir olması lazım. En küçük olması için ben getirip sıfır yazarım buraya. Rakamları farklı dediği için sıfır yazamam, bir yazamam. Ondan sonraki en küçük rakamım iki yazarım. Rakamları farklı üç basamaklı üç doğal sayının toplamı kaçtır demiş. Arkadaşlar benim birinci sayım yüz iki olur. İkinci sayım da yüz iki olur. Üçüncü sayım da yüz iki olur. Çünkü sadece bu sayının rakamları farklı demiş. Bu üç sayının birbirinden farklı olduğu adına bir şey söylememiş bana. Ben bu üçünü topladığım zaman sonucumu üç yüz altı bulmuş olurum. Bunu da bu şekilde ifade ediyorum. Buna geçelim şimdi. üç basamaklı birbirinden farklı üç doğal sayı. üç basamaklı birbirinden farklı üç doğal sayı demiş arkadaşlar. E, rakamları farklı dememiş burada. Sadece birbirinden farklı üç doğal sayı demiş. Gene toplam en az kaçtır demiş. Ben birinci sayımı yüz seçebilirim. Zaten üç basamaklı en küçük doğal sayım benim yüzdür. Rakamları farklı demediği için sıfır ve sıfır olmasına herhangi bir engel yok. Artı diyebilirim. Birbirinden farklı sayılar dediği için ben ikinci sayımı da yüz bir seçebilirim. Buna da bir engel yok. bir ve bir olması da önemli değil. Çünkü rakamları farklı dememiş. Sadece üç tane sayı seç demiş. Bu üç sayı birbirinden farklı üç tane sayı olsun demiş.
Artı derim arkadaşlar. Son olarak da ben yüz iki sayısını yazarım. üç tane sayı seçtim ve bu üç tane sayı birbirinden farklı. Bunların toplamları en az kaçmış? yüz, iki yüz, üç yüz, üç yüz üç ifadesini elde etmiş olurum ben. Bunu da bu şekilde çözüyormuşuz. Son olarak buna bakalım. Rakamları farklı, üç basamaklı birbirinden farklı demiş. üç doğal sayının toplamı en az kaçtır? Rakamları farklı olacak ve bu üç basamaklı sayılar da birbirinden farklı olacak. Mesela en küçük olması için bir seçerim arkadaşlar. Ee, sıfır seçerim, sıfır seçemem, bir seçemem. Burada iki seçmek zorundayım. Rakamları farklı oldu. <clears throat> İkinci sayım da benim bir seçerim arkadaşlar. Küçük olması için sıfır seçerim. bir seçemem. iki seçemem çünkü ikiyi burada seçmiştim. üç seçerim. Bu iki sayı da birbirinden farklı oldu. Aynı zamanda kendi aralarında rakamları da birbirinden farklı hale geldi. Son olarak üçüncü sayımı da bir seçerim. sıfır seçerim. iki seçemem. üç seçemem. Burada yapmam gereken nedir arkadaşlar? dördü seçmek. Bakın soruyu iyi okuyun. Rakamları farklı demiş. Bunların üçünün de rakamları birbirinden farklıdır. yüz iki herhangi tekrar eden bir rakam yok. yüz üç herhangi tekrar eden bir rakam yok. yüz dört herhangi tekrar eden bir rakam yok demiş. Ve bu üç sayı da birbirinden farklı olacak. yüz iki apayrı bir sayı, yüz üç apayrı bir sayı, yüz dört apayrı bir sayıdır. üç doğal sayının toplamı en az kaçtır demiş. Ben bunları topladığım zaman yüz, iki yüz, üç yüz, beş, dokuz, üç yüz dokuz sayısını elde etmiş oldum arkadaşlar. Bunlar biraz kafanızı karıştırıyor olabilir ama soruyu dikkatli bir şekilde okuduğunuz zaman çok basit sorulardır. İşte rakamları farklı, birbirinden farklı dediği zaman insan bazen kafasına tam oturtamıyor. Ama korkulacak bir şey yok. Çok basit bir konudur. Dersimize burada son verelim. Bir sonraki derste görüşürüz arkadaşlar.